Komik, eğlenceli eldiveni nasıl yapabilirdiniz? Biliyor musunuz? Hayır. Ama sadece bir şeyler kesip yapıştırırsanız ve bir robot şöyle böyle yürüyen bir robot olursanız ve paylanço robot olsa çok komik olurdu. Hem de paylanço eşyaları bile yap, yüzleri bile yapardık eldivene. Sonra tıt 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 diye e, şarkı açardık ve o paylanço eldivende öyle kıpırdardı ve öyle eğlenceli hale gelirdi.
Hmm, peki onu nasıl yapabiliriz?
Robot bulun, hmm,
Hangi malzemelere ihtiyacımız var yani?
renkli karton, makas, pirit, eldiven, bu kadar.
Sonra onları ne yapacağız?
Ay robot bir de.
Hı.
Sonra onları kes, kesip paylançoya yapıştıracaksınız. Önce robotu eldivene ekleyeceksiniz. Sonra hmm, o robot da kıpırdayacak. Ama bir şey daha söylemem gerek. Onu ancak robotu ancak pille yapabilirsiniz. Bunu asla unutmayın. Ve robot almanız gerek. Bye. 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 Net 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 net. Bye.